Mümkün mertebe ufak doğramaya çalışıyorum. Bunun içinde biber var, bunun içinde yeşil bir şey var, kırmızı bir şey var. Asla kereviz yemeyen oğullarıma annem bol limonla kereviz, pırasa içeren bir salata yedirmeyi başarmıştı. Zaten kendisi yıllarca bize de işkembe çorbasını tavuk çorbası diye yutturduğu için. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sevdiğim yemek çeşitlerinden bir tanesini, çorbayı yapacağız. Peki çorba olarak ne yapacağız? Taze tarhana çorbası yapacağız. Dün anneme yarın çekim olduğunu söyleyince dedi ki taze tarhana çorbasını mutlaka yapman lazım. O zaman dedim bana tarif et anne tekrardan. Peki malzemeler neler diye anneme <laughs> sordum. Dedi ki bir tane soğan, 2-3 diş sarımsak, 1-2 tane biber, bir tane kapya biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber karışık da olabilir. 3 tane domates, 1 yemek kaşığı un ve zeytinyağı. Bunların hepsini aşağıya yazacağım. O yüzden bir su bardağı da yoğurt var. Soğan ve sarımsağı ve kapya biberi kavurarak başlayacağım. Zeytinyağımı tencereme koyuyorum. Soğanımı ekliyorum. O kavrulurken ben de diğerlerini doğrayacağım. Güzel bir domates bulamazsanız ya da domates kullanmak istemezseniz o zaman domates püresiyle, eğer yazdan kalma domates püreniz varsa ya da gönderen bir memleketten birileri varsa onunla da yapabilirsiniz. Mümkün mertebe ufak doğramaya çalışıyorum. Çünkü sizde de var mı bilmiyorum. Bunun içinde biber var, bunun içinde yeşil bir şey var, kırmızı bir şey var diyen çocuklarınız varsa eğer kesin fark ediyorlar. Birazcık kısıyorum. Hemen soğanlarım yanmasını istiyorum çünkü. Ama Türk annelerinin başarılı olduğu bir şey varsa muhtemelen sebzeleri çorbaya dönüştürüp yedirmek konusunda ellerine su dökülmez herhalde. Geçenlerde yazmıştım. Instagram'da sebze çorbası paylaşmıştım. Annemin yaptığı. Asla kereviz yemeyen, kerevizi bırakın sebze yemeyen oğullarıma annem bol limonla kereviz, pırasa içeren bir salata yedirmeyi başarmıştı. Zaten kendisi yıllarca bize de işkembe çorbasını tavuk çorbası diye yutturduğu için çok şaşırmadım. Biberlerim, soğan ve sarımsağım kavruluyor. Birazcık kavrulsun, unu ekleyeceğim. Ben de o arada domatesleri doğramaya geçeyim.
Dün Twitter'da Washington Post'un bir tane haberine, daha doğrusu bir makaleye denk geldim. Orada bir ergen ve genç psikiyatristi hanım diyordu ki şu anda pandemi döneminde işte bu kadar zor koşullar altında zaten gençlerin işi çok zor. Yani hani bırakın online eğitimi, belki de bizlerden çok daha zor psikolojik olarak durumdalar. Onlara nasıl yardımcı olabilirsiniz ya da onlara nasıl iletişim kurabilirsiniz diye. Baştan dedim ki ha şimdi gene işte çok ütopik şeyler söyleyecekler, asla olmayacak. Yalnız orada minik bir detay vardı. Belki de yemekle ilgili olduğu için benim çok dikkatimi çekti. Diyordu ki evdeki bir genç çocuğunuza işte bir ergene, ergen demeyi de pek sevmiyorum aslında, delikanlı bence çok daha güzel bir lafmış eskilerin tabiriyle. Gencinize bu akşam ne pişireyim ya da işte hani bugün ne yemek yapalım dersin diye sormak bile aslında çocukla bir iletişim kurma şekli. Yani hani senin fikrine değer veriyorum, bugünkü yemeği sen seç diye. Dedim ki tamam işte bunu yapabilirim. Diğer saydıklarınızı pek yapamayabilirim <laughs> muhtemelen ama bunu yapabilirim diye. Gerçekten o gün işte bir öğünü kızıma seçtirdim, diğer öğünü oğluma seçtirdim. Onlar işte o kadar fark etti ki hani ya bu kadar küçük bir şey nasıl bu kadar etkili olabilir diye. Şimdi çorbayı yaparken dünkü yemek aklıma geldi. Tabii ki ne seçtiler? Mantı. <laughs> Salça ve domates. Domatesler ezilene kadar pişireceğim. Ben bu arada 1 litre soğuk suyumu hazırlayacağım. Çünkü hani normalde tarhana çorbasında da vardır ya, önce baştan bir soğuk suyla eklersiniz. Ondan sonra en son kıvamını ayarlarken bu defa kaynamış su ekleyeceğim. Domateslerim iyice ezildi, salçamın kokusu çıktı. Sırada yoğurdu eklemek var. Yoğurdu hızlı hızlı ekliyorum ki bir anda kesilmesin diye. İyice karıştığına emin olunca da 1 litre soğuk su ilave ediyorum. Ondan sonra aynı tarhana çorbası yapıyormuş gibi karıştıra karıştıra pişireceğim kaynayana kadar. Kaynamaya başladıktan sonra kaç dakika daha kaynamaya devam edecek. Ara ara karıştıracağım ki dibine yapışmasın diye. Ondan sonra en son aşamada blenderdan geçireceğim ve kaynamış suyla kıvamını ayarlayacağım. Tamamdır. Şimdi blenderdan geçireceğim. Bu defa kaynamış suyu alıyorum. Benimkinin kıvamı gayet güzel, o yüzden çok fazla eklemeyeceğim. Son bir kez daha karıştırdım mı servise hazır.
Dumanı üstünde vitamin deposu taze tarhana çorbamız hazır. Şimdiden eğer denerseniz afiyet olsun. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.